Hani şu yakın arkadaşından gelen ses kaydı var ya, dakikalarca uzunluktadır. Çarpı ikide dinlersin ve ana fikir sadece bir dakikasındadır. İşte o ses kaydı, bu ses kaydı. Ya kanka bak şimdi. İlk defa yayın gününde podcast'i yüklemeyi unuttum. Yani kurumsallaşmaya çalışan ve her hafta aynı saatte tık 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 bölüm yayınlaması gereken bir podcast olarak bu durumu gerçekten esefle karşılıyorum. <laughs> Çok utandım. Ee, ve sonra dedim ki normalde bu hafta böyle hayatımda olan biten, e, hayatımın anlam ve önemine binaen bir konu konuşacaktık ama dedim o konular bir yana, bu unutuşun, gecikmenin, e, sebebini konuşalım. Dertleşeyim yani. Gerçekten geçen haftaki yayın gününden itibaren tek bir an bile kayıt almaya fırsatım olmamış. Geriye dönüp bakıyorum ve diyorum ki ah, ne yaşadın ya? <laughs> Ya biz ne yaşadık? Orada ölebilirdik. Allah'tan ki iyi insanlarız <laughs> gibi bir durumdaydım yani. Ee, geçen hafta yayın günü zaten bölümü kaydetmiştim. Doğum günümden sonrasıydı. Doğum günümü biraz yorgunlukla, yani sonrasında yorulmuştum, onu atmaya çalışmıştım falan. Sonra işte babamla kardeşimin doğum günü hediyelerini hazırlayayım falan derken o yayın günü falan öyle geçmişti. Ertesi gün işte doğum günü kutlaması oldu yine. Zaten benim o gün memleketteki son günümdü. Ee, bayağı dolu geçti. Gündüz bir yerdeydim, akşam bir yere çıktım, eve çok geç geldim derken, e, gece de yola çıktım zaten. Ee, öğrenci evime geldim. Pazar günü sabah vardım aynen. Pazar günü sabah öğrenci evime vardım. Gece bindim. Zaten şurada ilk aksilik, e, karşıma çıktı. Otobüs saatim, e, değişti. iki saat geçe alındı. Ben gecenin sabaha karşı bir saatinde otobüse binmek zorunda kaldım. Sonra, e, işte öğrenci evine geldim. Evi pis bulacağımı biliyordum yani. Çünkü beş aydır aile evindeydim. Bu arada zaten aile evinden çıkarken de hani on sekiz yılda alışmadığım kadar beş ayda alışmışım ve evden ayrılmak zor geldi. Ağladım falan salya sümük. Yapılmaması gerek. Acemice hareketler bunlar. <laughs> Neyse sonra burayı berbat halde buldum. Buraya da sınavlarım için geldim bu arada ve burayı berbat halde buldum. Ee, tozlar bir yana, zaten valizimi bıraktım hemen işte Arap sabunlu kovamı hazırladım, süpürdüm, sildim, halıları kaldırdım, her şeyi kaldırdım yerden, her şeyi, e, sildim. Yani silinebilecek her şeyi.
Ve sonra mutfağın önünden bir geçeyim dedim. Mutfak dolabının altı paslanmış. Mutfak dolabının değil, buzdolabı. Mutfak dolabı ne be? Onun altı bir şey olur mu? Buzdolabının altı inanılmaz kötü. Dedim bununla yatarsam çarpılırım be. Orayı sildim ama mutfağı ellemedim. Odaları bitirdim sadece. Bir de banyoyu. Çünkü banyoyu temizleyemeden tuvalete girmem mümkün değil benim. Ondan sonra işte temizliği bitirdim. Mutfağı da sonraya erteledim ve dedim ki bir duş alayım yani. Duşum bozulmuş. Bütün musluklardan sıcak su geliyor. Duş başlığından gelmiyor. Zaten duş başlığını açtım. İçinden böyle kahverengi sular aktı falan. İçi küflenmiş yani belli. Duş alamadım. Ee, buz gibi su bir ısınıyor bir soğuyor. Saçma sapan ayarlarım bozuldu. Neyse temizliğe devam ettim. Sonra komşumda duş aldım. Ee, inanılmaz yorgunum bu arada. Neyse. Sonra galiba o gün bir şey olmadı ve sağ salim ilk günümü atlattım. Komşumda yemek yedim falan. Mutfağı ellemedim. Ertesi günde artık pazartesi oluyor. Pazartesi ay gündüzden ne oldu acaba ya? Ben yine temizliğe devam ettim hatırladığım kadarıyla. Evet. Sonra markete gideyim dedim. Hani marketliklerimi alayım. Mutfağı temizledikten sonra marketlikleri yerleştireyim. Alışveriş yaparken, ya geri dönerken cüzdanımı ve kredi kartımı farklı farklı düşürmüşüm. Ve cüzdanda kimlik falan var. Önemi ne biliyor musun? Salı günü ve çarşamba günü kimliğimle girmem gereken sınavlar var. Mahvoldum. Bu arada haberim yok cüzdanımı düşürdüğümden. Yine komşumdayım. Ee, yemek yiyoruz. Aynen. Annem aradı. Bir adam bana WhatsApp'tan yazdı dedi. Cüzdanını bulmuş. Neyini kaybettin ya? Adam bana söylemiyor. Ondan sonra neyse çıktım. Cüzdanı aldım. Baktım içine kart yok. Kartı kapattım. Ee, bu arada mutfak hala berbat. Eve geldim. Buzdolabını temizleyeyim dedim. Buzdolabının içi küflenmiş. Buzdolabının içi küf. Bu nasıl olabiliyor? Buzdolabının içi ki e, fiş çekili, e, kapaklar açık ona rağmen. Allah'ım dedim. Bu nasıl temizlenecek? Neyse yağ çözücülerle, Allah böyle ıslak mendiller, işte sarı, sarı bezden de nefret ederim ama o dolaba sarı bez kullanmam gerekti. Neyse, bu arada marketten gelince hiçbir şeyi buzdolabına koymadım ama buzlu şeyler vardı. Onları şeye kaldırdım. Ee, buzluğa kaldırdım. Pis bile olsa hani ambalajını silerim demiştim. Neyse sonra o buzluktakileri de buzdolabının üzerine koydum. Buzdolabını güzelce temizledim. Buzluğu, buzdolabını. Ondan sonra aldıklarımı yerleştirdim.
Sonra mutfağa daldım. Bankoydu işte, e, oradaki bulaşıklar, yani tezgahta kalan şeyler falan derken işte silmek, süpürmek vesaire. Gece bire doğru mutfaktan çıkabildim. Temizliği bitirdiğimde bire doğru geliyordu. Ve bugün pazartesi, ya bahsettiğim gün, ertesi gün benim sınavım var. Neyse uyudum. Sınava kalktım. Sınavım çok <laughs> kötü geçti. Sonra eve geldim. Saat beş beş buçuk gibi bir mutfağa gireyim, yemek yapayım dedim. Buzdolabının üzerine bir baktım. Dün buzluktan çıkarıp temizlik bittikten sonra koyarım dediğim buzlu tavuklar falan orada. Buzdolabının üzerinde duruyor. Allah'ım dedim, benim basiretim mi bağlandı? Ya Rabbim ne oluyor? Neyse sonra yine komşumda <laughs> yemek yedim. Onları da şeylere, çöpün kenarına koydum artık. Yemek isteyen tavuk şey, yemek isteyen tavuk yer. Yemek isteyen kedi köpek yer. Yemek istemeyen de okey, canınız sağ olsun, zaten bozulmuş olabilirdi. Ama hani çöpe de atmayayım dedim. Çöpün kenarında dursun. Of, sonra kart hala yok bu arada. Duş hala bozuk bu arada. Ee, şey oldu. Çarşamba oldu. Çarşamba günü tekrar sınava gittim. O sınavım daha da kötü geçti. Ve daha bir aks şeylik kaldı mı ya? Bir başka bir aksilik kaldı mı? Neyse duş başlığı aldım yeni bir tane. Sonra duş, duşumu düzelttim. Allah'tan duş çalışıyordu. Bozuk değildi. Ve artık tüm temizlik bitti. Yerdeki kovaları kaldırdım. Viledaları şey yaptım. Ee, evde de ilk yemeğimi o gün yaptım. Aynen. Ee, on dört işte hangi güne denk geliyor? O zaman yaptım. Çarşamba. Ondan sonra perşembe günü yine onları yedim. Ha, sonra da dedim ki oruç tutayım. Ee, Cuma günü, yani yayın günü. Yayın günü bir oruç tutayım dedim. Ondan sonra oruç beni inanılmaz mayıştırdı. Böyle sadece iki pomodoro yapabildim. Genelde sesli içeriklerle çalıştım falan. Ondan sonra beni karşı komşum aradı. Dedi ki akşam bize yemeğe gel. Dedim oruçluyum. Dedi ki ben de oruçluyum. Tamam dedim, akşam da yemek garanti ya bu arada. Ee, kafam rahat, uyudum. Bu arada akşam için buzluktan tavuk çıkarmıştım ve bir paket çıkarmak zorunda kaldım. Çünkü parçaları bölememiştim. Bu defa akşam yer çıktı. Bütün paket yarına kaldı. Şimdi yarın hepsinin pişmesi gerekiyor. O ne olacak? Orası zaten ayrı kafamda bir dert şu anda. Ondan sonra tabii uyuyorum. Ben artık kafam rahat ya. İftardan önce komşuya gideceğim. Uyudum rahatça. Geç uyandım. İkindi yıkıldım apar topar. Komşuya geçtim. Ondan sonra yemeğimi yedim. Komşuda oturuyoruz. Bir telefona bakayım dedim ya. Bir bakayım. Saat on dokuz elli dört ve bil bakalım kimin cuma günü saat yirmide podcast yayınlanıyor? Benim. Allah dedim. Allah. Artık geçti ya, dört dakikada kayıt yani yapamam zaten, komşudayım.
Dedim bugün mahvoldu. Biz bittik. Ya bir Allah'ın kulu da çıkıp demedi ki Eslem öldün mü lan, her cuma <laughs> yirmide podcast paylaşıyorsun. Canın sağ olsun. Sonra işte eve on bir buçuk gibi geldim. on birde çünkü başka bir <laughs> komşuma gittim. Orada da çayımı içtim, eve geldim. Neyse saat on bir buçuk ve diyorum ki ne zaman paylaşacağım? Falan fişman. Sonraki günlerimi planlamaya çalıştım. Yarına bir tiyatro bileti buldum. Yarından sonraya bir iş sunumu yapmayı düşünüyorum. Bu arada benim dışarı falan da çıkmam gerekiyor. Eminönü'ne gitmem lazım. Toptan birkaç malzeme alacağım falan. Bunları bir planlamaya oturttum. Sonrasında dedim ki yarın şimdi gündüz ders çalışacağım. Akşam tiyatroya gideceğim. Bir arada yemek pişirmem lazım. O tavuk stoğunu bir bitirmem lazım. Onları da hepsini neyde kullanacağım bilmiyorum. Ve öyle. Ee, yani yarın da kaydedemem ve artık geciktirmeden hani en azından cumartesi günü saat yirmide yükleyeyim ve diyeyim ki bu gecikmem böyle böyle oldu. Zaten anlatacağım konu da yani bu hafta için planladığım konu da çok iç açıcı değildi ama hazırlamıştım notlarımı daha önceden. Ee, ekstra birkaç not daha eklemem gerekiyordu. Onları da yapmıştım. Ha, o notu ekstra yaptığın gün kaydettim, kenarda dursun. Şu anda hatırladım. Benim elimde bir tane yedek bölüm vardı biliyor musun? Ve sana da daha önceden yüklerim demiştim. Ya onu indirip yüklesene. Elimde zaten hazır bir o dört dakika içinde yapılırdı bu arada biliyor musun? Dışa aktarırdım, yüklerdim. Şey, altı dakika içinde elli dört geçe. Şu anda geldi aklıma. Allah'ım var elim e, şey diyordum. O bölümü daha önceden çek yedekle dedim ya. Yedekte zaten bölümüm vardı. Allah beni ıslah etsin. Neyse ama yani bu yorgunluk içinde, bu büyük buhran dönemi <laughs> içinde yetiştiremediğim için kendimi haklı görmekle birlikte yetiştiremediğim için de üzgünüm. Ee, özür dilerim. Bir şey oldu, gecikme oldu, aksaklık oldu. Ee, beni hiç mutlu etmedi bu durum. Çünkü ben hayatım boyunca saat yirmide cuma günleri bölüm yayınlarım diye düşünüyordum. O yüzden bir hayal kırıklığı yaşadım. Ama olsun. Bazen her şey mükemmel olmak zorunda değildir. Çok iyi bir söz öğrendim. Şu sıralar her gün tekrarlamaya çalışıyorum. Ortalama bir eylem neydi ya? Aa. <laughs> Bir dakika. Ortalama bir eylem tamamlanmamış mükemmellikten daha ilerletici olabilir. O yüzden bugün bunu yapıyoruz. Mükemmel olmadı. Yani tarihi tutturamadım. O yüzden ortalama bir eylem oldu. Ama tamamlanmamış mükemmellik ortada olduğu için, yani cuma günü saat yirmiye tamamlanmamış mükemmellik dediğimizi varsayarsak ya da hiç bölüm atmamaktansa gecikmiş bir bölümü tercih ederim.
<coughs> Gecikme için çok özür dilerim tekrardan. Ama zaten kimse fark etmedi. O yüzden <laughs> sorun yok. Yani bu da böyle bir neden gecikti bu bölüm tarzında başlık bulacağım. <laughs> Daha profesyonel bir başlık olabilir ve bu şekildeydi. Tüm yoğunluğumu dinlediğin için ki umarım çarpı ikide dinlemişsindir. Teşekkür ederim. Yüklememi istediğin bölüm varsa lütfen bana yaz. E, mutlaka takvimimde eklemeye çalışırım erken bir tarihe. E, çünkü böyle istek konuların araştırmasını yapmayı daha çok seviyorum. Çünkü ben yaptığım zaman hani konuyu ben buluyorum, araştırmayı ben yapıyorum falan ama birisi bana temayı verdiği zaman ve o tema üzerine bir şeyler bulmaya kendimi zorladığım zaman hoşuma gidiyor. Hatta arkadaş kazığı ve aşk acısıyla ilgili bölümler tam olarak böyleydi. O bölümlerin linkini de ben açıklamaya bırakayım. Bu defa bir farklılık olsun. Dinlemek istersen sonrasında. Ve bu şekilde. Her şey bitti. Yani kaydettim. Her şey bitti. Estağfurullah. Tövbe. Ee, yani şu an bölüm bitti. Teşekkür ederim buraya kadar dinlediğin için. Bir sonraki hafta Cuma günü saat yirmide görüşürüz. Hoşça kal.